Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere hünkâr beğendiği nasıl yaptığımı detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle patlıcanları yıkadım ve bir bıçak yardımıyla delikler açıyorum. Böylelikle içinin de pişmesini sağlamış olacağız. Tavaya aldım. Altını kısık ayarda açıp çevire çevire ateşin her yere değmesini sağlıyorum. Ve gördüğünüz gibi patlıcanlarım pişti. Soğuması için bir tabağa alıyorum. Onlar soğurken tencereye bir yemek kaşığı tereyağını aldım. Üzerine üç yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış dana etini ekliyorum. Harlı ateşte kavurmaya başlıyorum. Etler suyunu salıp çekinceye kadar harlı ateşte sürekli karıştırıyorum. Suyunu çektikten sonra iki adet minik minik doğradığım soğanı ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber ve biraz da, e, toz biber ilave ediyorum. Soğanlar öldükten sonra iki adet rendelenmiş domatesi ekliyorum. Üzerine bir buçuk iki su bardağı kadar su ekleyip, e, en sonda dört beş diş sarımsak ekleyerek düdüklünün ağzını kapatıyorum. Yarım saat kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Közlenmiş pat-, patlıcanların ortasını bıçak yardımıyla açıyorum ve kaşıkla içini kabuğundan ayırıyorum. Hepsini aynı şekilde yaptıktan sonra bıçakla şöyle kesikler atıyorum.
Beşamel sosumuza geçelim. iki yemek kaşığı tereyağını tavaya aldım. Üzerine bir yemek kaşığı un ekleyerek kavurmaya başlayalım. Rengi dönüp kokusu çıkınca bir su bardağı süt ekliyorum ve hızlıca karıştırıyorum. E, bu aşamada ocağın altını kapatıyorum ve patlıcanları ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber ve tuz ekleyip beş dakika kadar pişiriyorum. Uygun bir servis tabağına alalım. Pişen eti de üzerine ekliyorum. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Hepsi bu kadar. Hünkar beğendimiz hazır. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.